Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere başlangıcında lastik gerektirmeyen bir örgü modeli hazırladım. Dilerseniz lastik kullanmadan modeli direkt uygulayabileceğiniz gibi lastik üzerinde de kurabilirsiniz. Modelimiz 3 ilmekle yapılıyor. 3 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 17 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Üçüncü ilmeği örmeden atlattım. Tekrar iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Üçüncü ilmeği örmeden atlattım. Sıra boyunca örgümün arka yüzünde iki ilmek düz, İpimi kendi tarafıma alıyorum. Üçüncü ilmeği örmeden atlatıyorum. Bu şekilde modelimi kuruyorum. Son kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin ikinci sırası. Başlangıçtaki iki ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğime gelince ipimi arka tarafa alıyorum ve bu düz ilmeği örmeden atlatıyorum. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. İpim arkada iken üçüncü ilmeği örmeden atlatıyorum. Arka yüzde örmeden atlattığım ilmekleri ön yüzde tekrar örmeden atlatıyorum. 2 ilmek ters, üçüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin üçüncü sırası. Baştaki iki tane düz ilmeğimi ördüm. İki sıradır, yani iki sıradan beri bu atlattığım ilmeğime, üçüncü ilmeğime gelince bu ilmeği ters olarak ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha ters ördüm. Bir ilmekten 3 tane yeni ilmek elde ettim. Aradaki iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü ilmeğe gelince bu ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha ters olarak ördüm. Bir tane ilmekten 3 tane ilmek elde etmiş oldum. Şu anda örgümün arka sırasındayım. Ve iki ilmeğimi düz örüyorum. Bu üçüncü ilmeği örmeden atlatmıştım. Bu ilmeği bu defa arka sırada bir kere ters ördüm. İpimi şişime doladım. Bir kere daha ters ördüm. Böylece tek ilmekten 3 tane ilmek elde etmiş oluyorum.
Son kalan iki ilmeğimi düz örerek arka tarafta sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin dördüncü sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada bir taneden elde ettiğim 3 tane ilmeğe gelince bu 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. Aradaki 2 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir taneden elde ettiğim 3 ilmeğe gelince bu 3 ilmeği beraber düz örerek topladım. Böylece sayıyı tekrar eski haline getirmiş oluyoruz. Aradaki ters ilmekleri aynen oldukları gibi örüyoruz. Düz ilmekleri birlikte toplayarak örüyoruz. Modelimin son sırası 4 sıradan oluşuyor. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir örgü modeli. Şimdi bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcında yaptığım işlemleri tekrar etmem gerekiyor. Örgünün arka tarafındayım. 2 ilmek düz ördüm. 3. ilmeği örmeden atlattım. 2 ilmek düz ördüm. İpimi kendi tarafıma alıyorum. 3. ilmeği örmeden atlatıyorum. Sıra boyunca bu şekilde örgüme devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğe gelince ipimi arka tarafa alıyorum. Bakın düz ilmeğin yönünü düzelterek almanız gerekiyor. Sonraki iki ilmeği ters ördüm. Düz ilmeği örmeden alıyorum. Ters ilmekleri tekrar ters olarak örüyorum. Bu şekilde iki sırayı tamamlamam gerekiyor. Son ilmeği örmeden aldım. Kalan iki ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Burası ikinci modelimin üçüncü sırası. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü ilmeğe gelince bir kere ilmeğimi ters ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha ters ördüm. Bir tane ilmekten 3 tane ilmek elde ediyorum. Aradaki iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ilmeğe gelince bu tek ilmeği 3 ilmek olarak örüyorum. Aradaki iki tane düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi önce bir kere ters örüyorum. İpimi şişime doluyorum ve bir kere daha ters olarak örüyorum. Bu işlemi örgümün arka yüzünde yapıyorum.
Bu modelde aradaki ters ilmek sayısını istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Modelimin son sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonra bir ilmekten elde ettiğim 3 ilmeğe gelince bu 3 ilmeği birlikte düz örerek topladım. Aradaki iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmekten elde ettiğim 3 ilmeğimi birlikte düz örerek topladım. Böylece sayıyı eski haline getirmiş oluyoruz. 4 sıradan oluşan oldukça kolay bir örgü modeli. Bu modelde aradaki ters ilmek sayısını 2 tane olarak kullandım. Bu modelde ise aradaki ters ilmek sayısını 3 tane olarak kullandım. Bu tamamen size kalmış. Bu şekilde arada bir taneyi 3 tane yaptığımız ilmekler kabartmalı ve 3 boyutlu olarak görünüyor. Ve lastik şeklinde başlanıldığı için kıvrılma yapmıyor. Ama bu şekilde lastik üzerine kurmanızı tavsiye ederim. Daha muntazam, daha güzel olacaktır. Burası da örgümün arka tarafının görünümü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.